Arkadaşlar merhaba. Bu görmüş olduğunuz portakalın bir tanesi aşağı yukarı 25 liraya denk geliyor. Kilosu portakalın 110 baht burada. Yani nereden baksanız 100 TL. Yani şöyle bir portakalın ilaç yapacağım bugün de, onun için aldım. Yoksa yani elinizdeki malın <laughs> kıymetini bilin diyeceğim. Çünkü bunların hepsi ithal geliyor buraya. Ve maalesef fiyatları astronomik. Bazı şeyler çok pahalı. Bazı şeyler de ucuz diyeyim artık. Sunkist portakal diyor. 110 Tayland bahtı. Bazı yerlerde 80 bahta da portakal gördüm ama onların hepsi içi boştu. Bu da böyle buraya gelenlere duyurulur yani. Burada bazı şeylerin fiyatları da çok pahalı.